Selamlar. ChatGPT bildiğiniz üzere daha hayatımıza çok yeni girdi ve artık benim için neredeyse Google'un yerini aldı. Çok sık kullanıyorum. Çok ihtiyaçlarımı gideriyorum. Ve bunu kullanırken nasıl bir usta gibi kullanabiliriz? Bunu araştırdım. Bu öğrendiğim bilgileri derleyip size bu videoyu hazırladım. Eğer siz de benim gibi ChatGPT çok sık kullanıyorsanız bir de bu şekilde kullanın. Aradaki farkı siz de göreceksiniz. Şimdi gelin videoya geçelim. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoya şimdi geçelim. Az önce geçmiyorum.
Ama bunlara karşı yapılacak bir şey yok. Yani burası Türkiye, bazı şeylerden artık nefret ediyorum yani.
Gördüğünüz gibi ChatGPT'yi açtım. İlk başta ona şu şekilde soracağım. Bu soruyu Türkçe sordum ama İngilizce sorması her zaman daha iyi olacaktır. Yine biz bir Türkçe ile başlayalım. Şu an gördüğünüz gibi ChatGPT bana cevap yazdı. Dedi, aga ben sana 3 farklı program sunuyorum dedi. Hangisi hoşuna gidiyorsa onu al dedi. Ben bu cevabı beğenmedim. Ona diyeceğim ki, onu biraz daha akıllı hale getireceğim. İlk adım. ChatGPT'ye ne olması gerektiğini söyleyin. Şimdi ben ona diyeceğim ki hem diyetisyen ol hem PT ol. O da bana bunlar olacak ve ona göre cevap verecek. Olabilirsin diyelim ve enterlayalım. Bakalım tepkisi ne olacak. Onu bana sorular sorabilirsin dediğim için şu an bana birkaç soru soruyor. Bu sorulara cevap vereceğiz. Ve doğrudan bize özel, kişiselleştirilmiş bir cevap verecek. Bu çok güzel bir şey. PT'lerin işini bitirir mi bilmiyorum ama bence PT'lere rakip olur. Aşağıdaki sayfayı gerekiyor. Diyor ki ilk sorumuz. Şimdi bunu bir okuyalım. Şimdi gene sorularına cevap verelim. İlk sorusu hedefin ne diyor? Kilo vermek mi? Kas kütlesini artırmak mı? Yoksa
A few moments later.
bakalım istediği sorulara cevaplar verdik. Bakın şu an cevap veriyor. İlk baştaki verdiği cevabı göstereyim. Squat diyor 3 tekrar. Lunge. Direkt herkesin adını veriyordu. Şimdi ona ne olması gerektiğini, nasıl davranması gerektiğini söyledikten sonra uzun uzun açıklıyor. Diyor 3 çarpı 8 set tekrar dumbbell bench press. Burada bench press'in ne olduğunu Türkçe bir şekilde açıklamış. Ve gördüğünüz gibi bana ihtiyacım olan cevapları verdi. Şimdi biraz daha ileriye gidelim. Ona diyelim ki, bakalım tablo yapabilecek mi? Gayet de güzel yapıyor. Bir HTML etiketlerine şurada gücü yetmedi. O kadar da olsun be abi. Şimdi benim için bir sağlık
A few moments later.
diyelim. Bakalım farklı bir tepki verecek mi? Sonunda teşrif edebildi. Yaşınız, cinsiyetiniz de istiyorum diyerekten yine bir tekrar sert bir şekilde fırçamızı kayalım. Bakalım ne diyecek. Arkadaşlar benim istediğim şeye tam doğru düzgün cevap veremedi. Ben dedim ki bana diyet programı ver. Bu gitti bana 3 günlük diyet programı verdi. Çünkü 3 gün spor bunun kafasını karıştırdı. Şimdi bunu son bir kez tam böyle ihtiyacı olan her şeyi vererek soracağım. Ve bakalım cevap verebilecek mi? Sonra da videoyu bitireceğiz. Şimdi tekrardan geldim. New chat dedim. Merhaba. Benim
Için diyetisyen roleplay'i.
yapar mısın diyelim mi? Şu an böyle deyince ihtiyaç duyduğu şeyleri zaten bana sordu kendisi diyelim.
Ben 23 yaşında
A few moments later.
mısın? Türkiye'de yaşıyorum. Dolayısıyla ekonomik problemlerim var. Problemlerim var. Lütfen en ekonomik diyeti hazırla diye soralım. Ekonomiyi de burada vurgulayalım bakalım. Gördüğünüz gibi cevap verdi. Bir bakalım verdiği diyete. Diyor ki işte tam buğday ekmeği, yumurta, peynir, domates, şekersiz çay. Yani tam bir PT olamıyor. Tam bir diyetisyen olamıyor. Yani hala yapay zeka bu meslekleri öldürebilmiş değil ve bence hiçbir zaman öldüremeyecek. Belki çok ileride böyle bir şey olabilir ama şu an böyle bir şeyin olduğu söz konusu değil. Siz yine yapay zekayı bu tarz işlemler için kullanabilirsiniz tabii. Ama burada dikkat edilmesi gereken şey ihtiyacınız olan şeyleri ona olabildiğince düzgün bir şekilde vermek. Düzgün bir şekilde verse bile yani bize verdiği cevaptan ben şu an pek emin olamıyorum açıkçası. Yani bu diyetle dediğim gibi hala PT'lere ve diyetisyenlere ihtiyacımız var. Sizi seviyoruz PT'ler ve diyetisyenler. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Gelecek videoda görüşmek üzere. Arkadaşlar gitmeyin, geldim geri. Az önce gittim baktım ve hesapladım. 116 gram protein var. Yani neredeyse doğru. Yaklaşık olarak bilmiş. Porsiyonları biraz daha yüksek koyarsanız, verdiği yüksek değerden hesaplarsanız, ben 120 hesapladım genelde ama 120 değil 130 yaparsanız, 140 yaparsanız harbiden 130 gramı bulacakmış protein miktarı. Yani tahmin ettiğim kadar da kötü değilmiş.
Ama bunlara karşı yapılacak bir şey yok. Yani burası Türkiye, bazı şeylerden artık nefret ediyorum yani. Nefret ettirdiler. Ama artık bazı şeyler çok fazla ağrıma gitmeye başladı.
Şu anda da gözlerim de doluyor.
Yo yo yo, çünkü çok fazla gitti. Bazı şeyler çok fazla ilerledi. Artık sevmiyorum yani.